İyi bir kameraman olmak tesadüflerle açıklanacak bir şey değildir. Bununla beraber iyi fotoğraf çekmek için gerekli tüm becerilere sahip olmak da kolay değildir. Böyle birinin en azından bu işin prensiplerini anlamış olması ve fotoğraf çekmek için gerekli temel teknikleri yerine hakkıyla getirebiliyor olması gereklidir. Bu videoda sizlerle bazı kameramanların hayret verici anlarını izleyeceğiz. Koşu yarışı. Bu kameraman yarışma esnasında seyircilerin izlerken keyif alacağı bir şekilde çekim yapmak istiyordu. Koşu yarışlarında böyle görüntüler kaydetmek için epey hızlı ve mobilitesi yüksek araçlara ihtiyaç vardır. Bu tarz araç gereçlere sahip olmadığı için çılgın bir karar aldı. Koşucularla birlikte sahanın içinde elinde kamerayla koşarak dönecekti. Planladığı gibi de oldu. Yarışın son saniyelerinde harekete geçip koşuculara yetişti ve o anları kaydetmeyi başardı. Görünen o ki sarf ettiği performans göz önüne alındığında altın madalya yalnızca birincilik ödülünü kazanana değil, bu kameramana da verilmesi gerekiyor. Uçaktan çekim. Koşu müsabakalarında çekimler genellikle uzaktan yönetilen profesyonel kameralarla tamamlanır. Fakat bu kameraları yönetmek ve hızlı manevralar yapmak pek kolay bir iş değildir. Bu yüzden bazı kameramanlar zaman zaman çareyi kamerayı omzuna alıp koşturmakta buluyor. Sergiledikleri performans gerçekten takdire şayan. Aksiyon filmleri. Aksiyon filmlerinde set çalışanları ve film ekibi için oldukça tehlikeli sahneler vardır. Bu tarz filmlerde bazen kameramanın omzunda kamera, ayağında patenle kayıp gittiğini, bazen de bir arabaya tutunmuş son sürat giderken çekim yaptığını görebilirsiniz. Bu işleri sabit duran bir kamera kullanmadan yapmak gerçekten muhteşem bir şey. Futbol müsabakaları. iki bin on iki yılında düzenlenen bir futbol müsabakasında sahadan çıkan top, orta sahanın hemen dışında çekim yapmakta olan kameramanın üzerine doğru gitti. Yüreklerin ağza geldiği o anlarda korkulan olmadı. Üstüne üstlük kameramanın refleks gösterip topu şık bir şekilde karşılaması izleyenlerin büyük beğenisini topladı. Golf. Golfte başarılı olmanın bazı püf noktaları vardır. Bunlar çoğu golf sever tarafından bilinmektedir. Öncelikle fazla büyük olmayan küçük ebatlarda bir golf topuna, ardından da o topa uygun bir golf sopasına ihtiyacınızın olması gerekir. Golfün püf noktaları bunlarla sınırlı değildir. Top ve sopa kadar aynı zamanda sahanın genişliği ve ortamın sakinliği de önemlidir. Görüntülerdeki kameraman üzerine gelen golf topunu nasıl karşılayacağını bilemeyince oyuncuların konsantresini bozmamak için çabaladı. Ortaya bu görüntüler çıktı.
Amerikan futbolu. Amerikan futbolu adı üstünde Amerika Birleşik Devletleri'ne ait olan bir oyundur. Oyunun amacı rakip takım oyuncularını şiddetli çarpışmalarla geçip elinde topla yine rakip takımın sahasına ulaşıp sayı almaktır. Hız ve çeviklik bu oyunda mutlaka gerekli iki unsurdur. iki bin on dokuz yılında İtalya'da düzenlenen Dünya Kupası'nda sahada olanları izleyicilere harika açılardan aktarmak için çekim yapan bir kameraman işte böyle görüntülendi. Oyuncularla birlikte inanılmaz bir hızla koşan kameraman taraftarların büyük beğenisini kazandı.